Merhabalar. Tam kıvamında lezzetli mi lezzetli, hafif bir tatlı sütlaç yapacağız bugün arkadaşlar. Öncelikle tenceremize sütümüzü aldık. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Üzerine şöyle çok az bir çimdik şu şekilde tuz atıyoruz. Sütümüzü bu şekilde kontrollü taşırmadan kaynamaya bırakıyoruz. Diğer tenceremizde ise pirinç ve suyumuz var. Pirincimiz bu şekilde pişecek. Pişen pirincimizi kaynayan sütümüzün içine ilave edeceğiz. Kontrollü bir şekilde pirincimiz ve sütümüz ayrı ayrı kaynayacak. Şimdi 20 dakika boyunca kaynadı arkadaşlar. Süt, pirinç, şeker karışımımız ve bir çimdik de tuz atmıştık biliyorsunuz. Şöyle kaynadı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle bir kabımızın içerisine 3 yemek kaşığı buğday nişastası koydum. Yarım su bardağı normal içme suyu koydum. Şöyle bir iki kaşık sütünden alacağız. Buraya ilave edeceğiz. Şimdi bunu bir tel yardımıyla, çırpıcı yardımıyla şöyle karıştıracağız. Şöyle çırptık. Güzelce. Bunu yavaş yavaş tenceremize ilave edeceğiz. Nişastayı da biliyorsunuz kıvam alması için ilave ettik. Şöyle bir süre çırpıcıyla devam edersek topaklanmasını önlemiş oluruz. Bir süre çırpıcıyla karıştıracağım. Pirincimiz pişti, sütümüz güzelce kaynadı. Üzerine nişasta karışımını ilave ettik. Artık sütlaçımızın kıvam almasını bekleyeceğiz. Kıvam aldığı zaman ocaklara kapatıp servisimizi yapabiliriz. Bu aşamadan sonra karıştırmayı asla bırakmıyoruz. Dibinin tutması an meselesi. Bu şekilde karıştırıyoruz tamamen kıvam alana kadar. Hemen hemen oldu zaten kıvamı. Soğuduktan sonra da daha iyi tam kıvamını alacak.
Görüyorsunuz çok güzel bir kıvam aldı zaten. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Birkaç dakika ilk sıcağı çıktıktan sonra servis tabaklarına alıp sunumumuzu yapabiliriz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam kıvamında oluyor.
Ben bu şekilde süsledim. Siz dilediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz. Kaplarım benim büyük ve derinceydi. Siz daha küçük kaplar kullanarak daha fazla kişi sayısı elde edebilirsiniz.